Konut bulmak artık sorun olmaktan çıktı değerli seyircilerimiz. Şimdi bir emlak firmasındayız.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Mersin Erdemli'den ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri ONK Gayrimenkul'den seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Erdinç Arslan Beyefendi bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetler, sektöre olan katkıları, özellikle tercih edilme sebepleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar Erdinç Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim size.
Allah iyilikler versin. Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle bu yoğunluğun içerisinde bizlere zaman ayırdınız ve değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Çok çok teşekkür ederiz. Şimdi Erdinç Bey, ONK Gayrimenkul verdiği hizmetler, sektör olan katkıları, tercih edilme sebebi ve hizmet kalitenizden tabii ki bahsedeceğim. Ancak ben öncelikle değerli izleyicilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Sayın Erdinç Arslan kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Ben Erdinç Arslan, 1980 Nevşehir doğumluyum. Normalde turizm sektöründeydim. Erdem'de böyle boş olduğunu hissettiğim için bu sektörü açmayı tercih ettim.
Şimdi Erdemli'de evet bu sektörde hizmet veren firmalar yok değil, var, ancak bu düzeyde seviyeli ve gerçekten ciddi bu işi yapan işletme olmadığını keşfettiniz. Buna ihtiyaç olduğunu gördünüz ve işletmemizi kurduk. Kuruluş tarihine baktığımızda 2017'nin başı itibariyle başladık.
Evet.
Ama çok kısa zamanda da herkesin tercih ettiği en iyi işletmelerden birisiniz. Ben sizi kutlamak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Biraz konumdan bahsedelim değerli izleyicilerimize. Toplam kaç metrekarelik bir alandır efendim burası?
455 metrekare.
455 metrekarelik bir ortamda çalışmaktasınız ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim?
8.
8 uzun yıllar bu sektörde hizmet veren profesyonel bir kadroyla çalışmaktasınız.
Evet.
Size gelen talepler nerelerden gelmekte? Hizmet hangi noktalara kadar ulaşabiliyor efendim?
Genellikle Türkiye genelinden taleplerimiz gelir.
Ağırlıklı.
Evet. Yurt dışı
Yani sadece bölgeyle sınırlı değil. Türkiye'nin 81 ilinden talep gelmekle birlikte ağırlıklı olarak Ankara, İstanbul, Bursa, İzmir gibi büyük illerimizden taleplerin çok olduğunu görüyoruz.
yok, hayır. Evet.
Yine bunun yanı sıra yurt dışından gelen taleplere de cevap verebiliyorsunuz.
Verebiliyoruz.
Şimdi bizi izleyen izleyicilerimizin içerisinden yine böyle bir talep gelirse size nerelerden ve nasıl ulaşacak izleyicilerimiz efendim?
Yani kendi web sayfamız var.
Paylaşalım izleyicilerimize. Sizlere ulaşabiliyorlar.
www.onkgayrimenkulerdemli.com'dan
Yine mail adresleriniz var.
Evet.
onkgayrimenkul@gmail.com'dan sizlere ulaşabilirler.
Ulaşabilirler.
Ve telefon numaralarınız var efendim.
0324 515 5 665'ten de bize ulaşabilirler.
Özellikle verdiğiniz hizmetlerle ilgili detay bilgilere ve görsellere sosyal medya sayfalarından ulaşabilecekleri gibi telefon numaralarından da sizlere ulaşıp sizden hizmet alabiliyor ve hatta danışmak adına da sizleri arayabilir değerli izleyicilerimiz.
Evet.
Şimdi burada verilen hizmetleri biraz açalım. Gerek talepler gerek müşterinin bizzat buraya gelerek sizden aldığı ONK Gayrimenkul adıyla sunduğunuz hizmetler nelerdir efendim?
Yani bizde kiralık, satılık, Arsa, daire, yazlık şeklinde müşterilerimize hizmet vermekteyiz. Ayrıyeten yatırımcılarımızı da doğru şekilde yönlendirmeyi hedefliyoruz.
Şimdi burada zaten bölge olarak baktığımızda sahil kasabası diyebileceğimiz bir yerden söz ediyoruz.
Evet.
Doğal olarak ağırlığın yazlık üzerinden olduğu, fakat villaların yanı sıra yine insanların toplu konutlarda yaşayabilecekleri ortamlar, kiralık, satılık, daire, arsa, ofis, büro, yazıhane ve aklınıza gelebilecek bir gayrimenkul ve emlak sektöründen alınabilecek her türlü hizmeti sunmaktasınız.
Yazlık.
Yine sizin de söylediğiniz gibi yatırımcılara da doğru yönlendirerek özellikle gayrimenkul danışmanlığı yapmaktasınız.
Doğru.
Ben çok kısa zamanda dediğim gibi bu sektörün en iyilerinden olduğunuzu görüyorum. Fakat bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizler gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden farklı firmalar da varken özellikle insanlar niçin ONK gayrimenkulü tercih eder? Siz diğerlerinden ayıran en önemli özellikleriniz nelerdir efendim?
Yani başta bizim kadromuz hepsi de eğitimlerini almışlar yani emlak sektöründe, gayrimenkul sektöründe ve işleyiş tarzımız diğer gayrimenkullerden çok farklıdır. Yani misafirlerimiz, yurt dışından gelen misafirlerimizi otellerde konaklatırız.
Kurumsal bir çalışma sergiliyorsunuz.
Evet.
Gelen misafirlerimizin konaklamasından, özellikle havalimanından buraya ulaşmasına kadar ya da buradan tekrar geri dönüşlerinde onları yolcu edecek, özellikle onlara hizmetleri verirken yine alıcı ve satıcının bir araya geldiği, her iki tarafın da çıkarlarının ve menfaatlerinin gözetildiği, dürüst, ilkeli, prensipli bir çalışma sergiliyorsunuz.
Evet.
Bu sizi diğerlerinden ayıran en önemli unsur ve güvenilir olmak ciddi anlamda bu sektörde en zor işlerden bir tanesi. Siz de biliyorsunuz ki gayrimenkul sektörü suistimale en açık sektörlerden bir tanesi. Maalesef yollarda gezerken görüyoruz elektrik direklerinde, ağaçlarda ya da bakkal dükkanının camında satılık gayrimenkul, kiralık ev falan diye. Bunlar tabii belki sağlığımızdan bile esirgeyerek biriktirdiğimiz 3-5 kuruşun yatırımında yarını olmayan satışlar ve biz de satış sonrası hizmet alamayacağımız yerlere paramızı yatırıyoruz ve maalesef sıkıntılarını yıllarca çekiyoruz. Ben buradan değerli izleyicilerimize de bu konuda tavsiyede bulunmak istiyorum. Özellikle bu çalışmaları mutlaka yarın muhatap bulabileceğimiz ciddi işletmelerle, ofis ortamlarında çalışan, devlet tarafından sorumlulukları kabul edilmiş işletmeleri tercih etsinler. Aksi takdirde başımız ağrır, sıkıntı yaşarız. Şimdi bu an sektörün en iyisisiniz. Ben biraz ileriye yönelik plan projelere de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllar neler yapmayı planlıyorsunuz efendim?
Yani şu anda zaten devam eden kendi inşaatlarımız var. Erdemli çevresinde ve Erdemli merkezde. Biz insanları yani ev almak isteyenleri sanki böyle şeymiş gibi hani mortgage sistemi gibi belli bir peşinatla aylık cazip bir fiyat şeylerle yani kira ödeme planıyla ev sahibi yapmak.
Hı hı. Hı hı. Ödeme planıyla, kolay bir ödeme planıyla onlara ev sahibi edebilmeyi, İstiyorsunuz. Bu konuda çalışmalarınız, gayretleriniz devam ediyor. Umarım bu hayallerinizi en kısa zamanda gerçekleştirirsiniz.
İnşallah.
Sadece amaç para kazanmak değil, insan kazanmak olduğunu anlıyorum. Felsefeniz bu yönde hareket ediyor. Umuyorum ve diliyorum bu dilekleriniz gerçekleşir. Gerçekten herkesin kendi bütçesiyle sahip olabilecekleri ve kendi çapları için uygun olan evleri sunmak, umuyorum onlara bu hizmeti verirken de sizi görmekten biz keyif duyarız diyorum. Şimdi biraz evvel söyledim, bu sektörün en iyisisiniz ve sizi en iyi yapan özelliklerin bana göre bir tanesi de müşteri memnuniyeti.
Evet.
Şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde yıllardır sizleri tanıyan, sizlerden bu konuda hizmet alan birçok değerli müşteriniz de bulunmakta. Ki onlar sizden aldıkları hizmet sonrası duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü de oluşturmaktalar.
Evet.
Onlara da buradan bir teşekkür mesajı gönderelim mi lütfen?
Yani bizi tercih eden bütün müşterimize teşekkür ederiz.
Onlar sizi tercih etmeye devam ettiği sürece inşallah siz de onlara en kaliteli hizmetleri vermeye devam edersiniz.
İnşallah.
Artık onlar sizin büyük aileniz diyebilirim. Şimdi Erdemli'de hakimsiniz, Mersin'de hakimsiniz dedik konuya. Ben buradan yatırımcılara son olarak sizden bir tavsiye almak istiyorum. Yatırımcılarımıza Erdemli ve ya da Mersin'le ilgili gayrimenkul konusunda ve yatırım konusundaki tavsiyeleriniz nelerdir efendim?
Yani şöyle söyleyeyim, Mersin, Erdemli'de yatırım yapacak, gayrimenkul alacak kişiler en çok dikkat etmeleri gereken şey konum, lokasyon ve dairenin hangi müteahhitin yaptığını, bunu mutlaka araştırmaları lazım. Çünkü bazı müteahhitlerimiz var, kendileri daireleri yapmayıp terk edip gidebiliyorlar.
Yarım bırakılan inşaatlar var.
Çok aşırı derecede.
İnsanlar mutsuz oluyor, verdikleri paralar yanabiliyor, üzülebiliyor insanlar.
Evet.
Onun için ciddi yerleri tercih etmeliler.
Yani araştıracakları bir, yapının kimin yaptığını, iki, hani fazla zamanlarını almaz belediyelere gidip orası hakkında bilgi alması.
Konumu.
Yani sonuçta bu insanlar para verdiği için hani kimsenin kandırılmasını istemeyiz.
Aslında bunların tamamını tek noktadan alabilecekleri bir hizmet noktasına gitmeleri güvenilir. Bu işi profesyonel yapan ki ONK gayrimenkul gibi bir işletmeyi tercih etmeleri sanıyorum bütün bu ayrı ayrı noktalardan alacakları hizmetleri bir birimden bir noktadan alma imkanı sunuyor.
Evet.
Efendim aslında burada verilen bu hizmetleri değerli izleyicilerimize bu kadar kısa sürede aktarmamız çok mümkün değil. Ama biliyorum çok yoğun bir çalışma ortamınız var. Sizleri bekleyen müşterileriniz bulunmakta. Siz bize ayırmış olduğunuz bu zaman için teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Başarılarınız daim olsun diyorum. Umuyorum ve diliyorum bugüne kadar kurduğunuz bütün hayaller gerçekleşir. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum efendim.
Teşekkürler.
Bize ayırdığınız zaman için sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Mersin, Erdemli ve sektörünün en iyisi. ONK Gayrimenkul'den sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyoruz. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda efendim.